Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Smash Road diye bir oyun oynayacağız. Tabi adı S W R iki. Neden öyle koymuşlar bilmiyorum. Burada benim aldığım araç var. Ben bu oyunu oynadım. İlk başta şundan baş şu arabayla başlıyorsunuz. Bir de şu karakter alıyorsunuz. Bunu. Ama ben bayağı ilerlediğim için bunları parayla alabiliyorsunuz ama bir tane sandık var, ondan da çıkabiliyor. Ve çok kolay. Açtım direkt legendary çıktı bana. Bir dakika. Ha, burada karakter. Açtım direkt bir tane kutu açtım. Şu çıktı. Oyuna ilk başladığımda. Neyse hadi oynayalım. Burada baş, başkalarıyla oynayabiliyorsunuz hazır değil. En fazla dört kişi başlayabiliyorsunuz oyuna. Hemen de oyuncuları beklemeyeceğim. Ayrılmak. Direkt burada başlayalım. Evet. Kardeşim beni yakalayamazsınız ya. Ben çok proyum. Beni yakalayın da göreyim. Bu oyunda bu arada ben bu bu araç nedense denize gidemiyor. Aynen vur. Ha, helikopter geldi. Heli, helikopter, helikopter, helikopter. Bir lan bana şeyimi attı. Of, kalkan. Çıkın. Aracın dayanıklılığı arttırıldı. Kedilere çarptım ya. Ezil! Ez, ezilsene lan. Çant. <laughs> Ezil dedik lan. Aa, bir daha atıyor. Ekstra kalp. Ekstra kalp. üç beş yeri çarparsa ya da bir polis gelip kapınız, kapınızı açarsa yakalanmış oluyorsunuz. Çarpmayın, araba patlayacak şimdi. Yeah, um. Yeah, um, um. Hmm. Geliyorum. Gelemiyorum. Gelmiyorum. Yakalanıyorum şimdi. Helikopter falan da var peşimde. Allah, araba çarptı.
Bir durun ama ya, bir yavaş ya. Ben şöyle aracımın dayanıklılığını arttıralım. Oh, benim araç patlamaz ha. Vurun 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 abi vurun. Benim araç patlamaz. Yalnız yanmaya başladı araç. Alevler çıkıyor. Bay bay. Arabandan in lan. Oh. Arabandan iner misin? Aa, bindi adam. Ay, ben kaçar. Oha, benim patladı lan araç. Onu almam. Aa, yakalandım. Tutuklandı. Bir de şey oynayalım. Bunu oynayalım. Hazır. Bunda hem polis olabiliyorsunuz hem hırsız. Hırsız. Ve ben hep hırsız olmak istiyorum. Adımı da değiştirdim ben. Oha, hiç kimse adım. Aa, polis oldum ya. Belki, belki alırım. Hırsız olurum. Hırsızın aracını patlatırsanız ya da direkt öldürürseniz bir şey çıkıyor. Onun içinden geçerseniz siz hırsız oluyorsunuz. Nerede o hırsız? Allah çarp. Gel lan buraya. Bu arada po polis olduğunuzda şöyle bir şey var. Araç çağırıp çağırabiliyorsunuz yeniden. Öbür araç da orada duruyor. Hmm. Yani denize girdiyse aracınız kurtulabilirsiniz. Mesela aracım denize girdi. Çıkardım. Süresi var bunun. Ona çok üstünde tosladım. Geliyorum oğlum. Hmm, merhaba. Herkes de atladı. O hırsız nerede? Yine ezdim. <laughs> Pardon. Vın, vın, gel lan buraya. Gel oğlum. Hmm. Acaba şey bulur muyum ya, helikopter? O hırsızım artık. Yay. Yakalayın da göreyim ha.
Aa, öldüm. Onu birisi alırsa o polis oluyor. Pardon, hırsız oluyor. Ben şu an oraya geri gidiyorum. İnek ne var? Süresi var arabanın. Aa. Ana patladım lan. Öldüm. Bir dakika kırk iki, kırk bir var. Şurada bitsin, videoyu bitireceğim. Bir dakika bir, bir buçuk dakika kalmış zaten. Hmm, artık pol, hırsızım. Oha! Ne yaptınız lan? Onu ben geri alırım. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. İzin yok. O benim. Ona başka bir almış herhalde. Selamünaleyküm. Gel lan buraya. Hatta nerede aracı çıkardım ya? Uzaylı uzaylılar saldırıyor şu an şeylere. Allah tosladım. yirmi beş on saniye, bilmem kaç saniye kalmış. Hmm. Bitsin, videoyu bitireceğim. Pot. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dakika. Sıra geldim. Alayım ben onları. Videoyu bitireceğim. Hediyemi de aldım. İyi arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu kapatamayacağım.